Haritada numaralandırılarak gösterilen bu alanların tamamının nüfus özelliklerine değinelim birlikte. Öncelikle şu ilk açıklama, dağlık ve engebelik alanlar, yüksek arazi şartları denildiğinde Erzurum, Kars, Ardahan yöresi akla gelmeli. Yani burası, bu ifade bir nolu alan için geçerli. Yağış miktarı yetersiz. Bu da Türkiye'nin en az yağış alan yeri, kurak yerlerden Tuz Gölü çevresi iki numara için geçerli bir ifade. Sanayi, ticaret ve ulaşım imkanları fazla ve nüfus yoğunluğu fazla. Bu verilenlerden üç numaralı yer için doğrudur arkadaşlar. Şimdi beş numara Antalya'da ulaşım zordur. Ayrıca sanayi gelişmemiştir. Antalya deyince akla ilk gelen turizm faaliyetleri ve seracılıktır. Sonra taş kömürünün çıkarılması denilince de aklımıza Zonguldak ve yakın çevresi gelmeli. Türkiye'de taş kömürü çıkartılan tek yer burası. Batı Karadeniz. dört numaralı yer için de bu açıklama geçerli bir ifade var ve hangisine değinilmemiş, hangisinin nüfus özelliği burada belirtilmemiştir diyor soru cümlesi. O zaman Antalya hakkında bir açıklama yok. Cevabımız E seçeneği olacak. Arkadaşlar öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki bu haritada işaretlenen yerlerden yalnızca bir, iki ve dört nolu yerlerde nüfus yoğunluğu fazla. üç numara ve beş numaralı yer Hakkari, Doğu Anadolu, buralarda nüfus seyrektir arkadaşlar. Şimdi bu nüfusun yoğun olduğu yerlerde biz sanayinin gelişmişliği ve verimli tarım alanlarının varlığını arayacağız. bir numara İstanbul, sanayi gelişmiş fakat tarım faaliyetleri yaygın değil. dört numaralı yer Doğu Karadeniz kıyı kesimi, alan dar olduğu için yer şekillerinden dolayı e, yani yoğun nüfusludur. Hem sanayi hem de verimli tarım alanlarının varlığı burada söz konusu değil. O halde arkadaşlar Bursa hem tarım hem sanayi kentidir. Burada işte dokuma endüstrisi ya da otomotiv gibi önemli sanayi kuruluşlarıyla birlikte e, tarımsal faaliyetler de çok gelişmiştir. Meyve, sebze, hatta zeytin tarımı vardır. O halde doğru yanıtımız B seçeneği olacaktır. Arkadaşlar Çin medeniyeti tarihte bilinen ilk nüfus sayımının yapıldığı uygarlıktır. Milattan önce üç binli yıllarda. Yalnız bu sayımın günümüzde bizim bildiğimiz modern sayımlardan bir farkı var. Sadece erkek nüfus sayılmıştır. Bu da arkadaşlar asker sayısını tespit etmeye yönelik ve vergi verecek kişileri belirlemeye yönelik olduğu için, yani nüfus artış hızı burada arkadaşlar birincil hedef olmamıştır.
E, çünkü böyle olsaydı bir cinsiyet ayrımı yapılmaması gerekirdi. O halde bir ve iki bu amaçlar hedeflenmiştir. Cevabımız D seçeneğidir. Arkadaşlar günümüzde yapılan bu modern anlamdaki nüfus sayımları sadece birey sayılarını tespit etmeye yönelik değildir. Yani nüfusla ilgili bir takım kriterler, nüfusun yapısı belirlenir. Bu nüfus sayımlarından elde edilen verilerle birlikte bu verileri de arkadaşlar hükümet yetkilileri yatırımları yönlendirirken kullanır. Örneğin işte bu nüfusun artışı bu şekilde devam ettikçe ve bu yaş durumuna göre gelecekte daha ne kadar okul açmak gerekir veya hangi alanlara yönelik yatırımlar, hastaneler vesaire hizmetler, yani demografik yatırımlar nüfus sayımlarından elde edilen verilere göre şekillendirilir. Yani yaş, cinsiyet ve eğitim durumunu belirlemek modern nüfus sayımlarının temel hedeflerinden. Kentsel ve kırsal nüfus oranı da arkadaşlar nüfusun yapısını belirleyen bir unsur. Şimdi askere alınacak ve vergi verecek kişiler işte iş insanları ya da erkek nüfus. Bu arkadaşlar geçmişte yapılan nüfus sayımlarında böyle bir hedef vardı. Günümüzde bu amaç yoktur. O halde bir ve iki yani D seçeneği doğru yanıtımız olacak. Arkadaşlar Türkiye'de nüfus yoğunluğu daha fazladır denildiğinde akla ilk gelecek olan yer İstanbul olmalı. Türkiye'nin arkadaşlar nüfusunun en fazla yaşadığı yer. Sürekli göç alan, Türkiye'nin her yerinden göçlerin yöneldiği yer burası. iki numaralı yer İstanbul, Çatalca ve Kocaeli bölümü arkadaşlar Türkiye'de nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu yerdir. Şimdi bunun dışında kalan yerlerde zaten nüfus çok yoğun değil. bir numaralı Trakya, dört numaralı Tuz Gölü çevresi, üç numara Batı Karadeniz'in iç kesimleri ve beş numaralı Güneydoğu Anadolu arkadaşlar Şanlıurfa, Mardin e, yöreleri, buralarda nüfus seyrek olacak. O halde yoğun nüfus İstanbul, B seçeneği doğru yanıt. Arkadaşlar beyin göçü yüksek düzeyde eğitim görmüş nitelikli insanların ya da bilim insanlarının gerçekleştiği göç türüdür ve genelde gelişmiş ülkelere doğru yapılır. İşte bu ülkelerde şartlar daha iyi olduğundan e, bu geri kalmış ülkelerden bilim insanları gelişmiş ülkelere doğru göç ederler. Şimdi bu haritada verilen yerlerin hepsine tek tek değinelim. Bir numaralı yer New York, A B D'nin kuzeydoğusu. beş numara İskandinavya, Norveç ve İsveç ülkeleri var. dört numara Japonya. iki numara Avrupa, Batı Avrupa, Almanya, Fransa'nın bir kısmını alıyor ve İsviçre olabilir. Evet, şu İngiltere. Arkadaşlar üç numaralı yer ise Hindistan.
Şimdi bunlardan hangisi beyin göçü alan bir yer değildir denildiğinde, yani geri kalmış olan yer elbette Hindistan olacak. Yani doğru yanıtımız C seçeneğidir. Arkadaşlar Karadeniz bölgesinde yer şekilleri engebeli, arazi çok dağlık. Böyle olunca da arkadaşlar ulaşım elbette zor olacak. Tarım alanları dar olduğu için tarımsal nüfus yoğunluğu yüksek çıkacak. Yani bir kilometre karelik tarım alanına daha çok sayıda çiftçi nüfus düşecek. Yerleşme dokusu dağınık yerleşme ortaya çıkıyor. Evler birbirlerinden uzakta çünkü düz arazi yok. Tarım alanları dar, parçalı ve dağınık. Arkadaşlar bu engebeli yer yapısı elbette yağış şartları ile birlikte bitki örtüsünü de etkileyecektir. Şimdi madencilik üzerinde, çeşitliliği üzerinde arkadaşlar yer şekillerinin fazla bir etkisi yok. Yani denizin ortasından da maden çıkabilir veya şöyle düşünelim, çölün ortasından da petrol çıkabiliyor. Yani yeraltı kaynaklarının iklim e, ile ya da yer şekilleriyle pek bir fazla ilgisi yok. Ha şu söylenebilir, belki orojenizma faaliyetleri çok etkili olduğu için burada madenlerin ortaya çıkmasında etkili olmuştur. Fakat diğerlerine göre daha az etkilidir diyoruz. Yani maden çeşitliliği E seçeneği doğru yanıtımızdır. Arkadaşlar şimdi bu verilenlerin hepsi de aslında göçe neden olabilen unsurlar. Şimdi işsizlik zaten en temel neden, ekonomik sorunlar, gelir dağılımındaki dengesizlik, tarımda makineleşme de insanların işsiz kalmasına neden oluyor. Çünkü çok sayıda çiftçinin yapacağı işi bir tane makine yapınca geri kalan insanlar işsiz kalınca göç etmek zorunda kalıyorlar. Tarım toprakları miras yoluyla parçalanıyor ve küçülen araziler artık o insanlara yetmez hale geliyor. Arkadaşlar kültürel farklılıklardan dolayı da elbette huzursuz olan insanlar e, göç edebilirler. Yani bulunduğu toplumun genelinden farklı hissettiklerinde kendilerini orada rahatsız olduklarında göç edebilirler. Fakat bu durum arkadaşlar ekonomik bir neden değildir. Yani daha çok sosyal bir nedendir. Yani doğru yanıtımız D seçeneği olacaktır. Arkadaşlar öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki İstanbul, İzmir ve Kocaeli bu iller zaten nüfusun seyrek olduğu yerler değil. Yani doğru yanıtımız ya A seçeneği ya da B seçeneği olacak. Şimdi hem arazinin eğiminin fazla olması, yani yer şekillerinin dağlık engebelik olması, hem de olumsuz iklim koşulları düşünüldüğünde evet Muş doğru yanıtımızı oluşturacak. Çünkü arkadaşlar Muğla'da Akdeniz iklim şartları etkili. Yani olumsuz iklim yok. Ee, Muğla'nın seyrek nüfuslanmasının nedeni yalnızca yer şekillerinin engebeli olması, ulaşımın zor, sanayinin gelişmemiş olması.
Şimdi hem yer şekilleri hem de iklimin ikisi birlikte olumsuz olduğu yer Muş. Doğru cevabımız A seçeneği. iki bin yirmi iki yılı verilerine göre dört buçuk milyar nüfus ile dünya nüfusunun yarıdan fazlasına sahip olan kıta Asya kıtasıdır arkadaşlar. Dünyada en fazla nüfus Asya'da, en az ise Avustralya yani Okyanusya'da. En fazla nüfus artışı Afrika'da, en az nüfus artışı ise Avrupa kıtasındadır. Yani doğru yanıtımız B seçeneğidir. iki bin on dokuz adrese dayalı nüfus kayıt sistemi sonuçlarına göre kilometre kareye düşen kişi sayısı bakımından Türkiye ortalamasının altında olan, yani nüfusun seyrek olduğu yerler arkadaşlar. Hakkari, Konya, Sivas, Tunceli ve Erzurum illerinin tamamı bu duruma örnektir. Fakat hangisi de bu durum, e, diğerlerinden farklı bir nedenle açıklanabilir diyor soru cümlesi. Şimdi bu verilenlerin hepsinde yer şekilleri elverişsiz, ulaşım zor, sanayi gelişmemiş. Bu yüzden seyrek nüfuslular. Ama Konya'da yer şekilleri düz, sade arkadaşlar. Arazi düz, ovalık, ulaşım kolay. Ama Konya'nın seyrek nüfuslanmasının nedeni iklim şartlarının elverişsiz olması. Yani yağış miktarının çok az olmasına bağlı olarak burada etkili olan şiddetli kuraklık diyebiliriz. Özellikle Tuz Gölü çevresi. Yani diğerlerinden farklı olarak yer şekilleri burada olumsuz değil, yalnızca iklim şartları olumsuz. Yani cevabımız E seçeneği olacaktır. Arkadaşlar öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki nüfusun büyük bir kısmı ikincil ve üçüncül faaliyetlerde çalışan ülkeler gelişmiş ülkelerdir. Ve arkadaşlar bu gelişmiş ülkelerde nüfus piramidinin bu şekilde, yani geniş tabanlı olduğu söylenemez. Geniş tabanlı, e, nüfus piramidi arkadaşlar geri kalmış ülkeler için söz konusudur. Çünkü geri kalmış ülkelerde şu sıfır yaş doğumlar çok fazla olduğu için yani piramidin taban kısmı çok geniştir arkadaşlar. Oysa ki bu ülke gelişmiş. İşte kişi başına düşen gelir yüksek, okuryazar oranı yüksek, ham madde ihtiyacı var çünkü sanayi faaliyetleri çok yoğun ve teknoloji kullanımı fazla. Bunların hepsi gelişmiş ülkelerin özellikleri ama B seçeneği değil arkadaşlar. O geri kalmış ülkelere ait bir özelliktir. Yani cevabımız B seçeneğidir.